Evet çocuklar, Elvin Zelal bütün peluş ayıcıklarını ve bebeklerini getirmiş. Onlara mama verecek, sonra da uyutacak. Evet anneciğim, bak kaç tane peluş oyuncağın var senin? Kocaman büyük köpüşün de var. Onlar acıkmışlar. Hadi bakalım onlara mama... Evet düştüler. Koy yerine, git onlara mama getir. Hadi git tabak. Efendim anneciğim. Hadi gel onlara mama verelim. Hadi git mamalarını getir Elvin Zelal. Hadi mama getir anneciğim, acıkmışlar. Bak köpüşçük çok acıkmış. Köpüşçük, siz çok acıktınız değil mi? Elvin Zelal size mama verecek. Hadi tabaklarını koy. Hepsinin tabaklarını koy. Evet Elvin Zelal, renkli tabakları hepsine paylaştıracağız. Evet, o da düştü mü? Sen düştün peluş ayıcık ya. Biz size mama yedireceğiz. Evet arabalar, siz de bekleyin. Hadi anneciğim, hepsinin tabaklarını paylaştırıyoruz. Hadi koş mama getir, koş. Hadi Elvin Zelal, koş mama getir anneciğim. Evet Elvin Zelal, acaba peluş ayıcıklarına ne mama getirecek Elvin Zelal? Ay en güzel mamadan hem de. Hadi bakalım şimdi hepsine mama paylaştıracağız anneciğim. Çok acıkmışlar bunlar ya. Siz çok mu acıktınız? Evet, tabaklarınızı şimdi böyle hepinize birer tane. Hadi anneciğim şimdi mamalarını sana ne yapalım? Bardakla dökelim mi? Evet hadi mamalarını ver onlara. Tabaklarına mama doldur. Aferin Elvin Zelal. Ama anneciğim sen bunu sütsüz hiç içmiyorsun. Onlar da mı süt istiyor acaba Elvin Zelal? Onlara da süt koyalım mı? Evet Elvin Zelal ayıcıklarına, köpüş ve bebeklerine mama paylaş. Anneciğim eline yapışıyor sanki. Evet doldu mu? Hadi buna da koy. Koy anneciğim, eline yapışıyor. Biz bence başka bir şeyle koyalım, olur mu? Kaşıkla mı koyalım? Elvin Zelal bununla koyabilirsin anneciğim. Bak böyle tutarsan hem eline yapışmaz hem de çok güzel paylaştırırız. Evet hadi bakalım şimdi sen yap. Biraz koy buna. Aferin sana. Evet Elvin Zelal buraya koy, buraya. Onun tabağı doldu. Onun maması çok oldu. Dök bakalım. Aferin. Şimdi bu senin ayıcık. Doldur. Aferin Elvin Zelal'e. Şimdi bunu da koy. Hepsinin mamasını verelim. Sonra mamalarını yesinler. Ondan sonra da uyutalım. Doldur biraz da, bunun maması çok az oldu Elvin Zelal.
Doldur, biraz daha doldur. Tamam. Buna da biraz dolduralım. Üç tane boş tabağımız kaldı. Onu da doldur. Ona da yeterli. Şimdi bebeğin de tabağını dolduralım. Evet, o da doldu. Son bir tabağımız kaldı. Buna da doldur. Evet, ona da buna da doldur. Tamam, şimdi tabağı doldu. Ondan sonra hadi gel yedirelim şimdi onlara. Şimdi bunu kenara alalım. Bunlar doldu. Hadi böyle mamalarını yesinler. Hadi mamasını ağzının yanına getir. Getir. Ağzına mama ver onun. Ayıcığın çok acık ona. Hadi ye bakalım ayıcık. Afiyet olsun. Bitireceksin bütün tabağını, tamam mı? Hadi hepsini yiyeceksiniz. Tabaklarınızı bitireceksiniz. Sonra da uyku zamanı. Hadi gel bebişe de verelim. Bak bebişler de çok acıkmış. Mama istiyorlar Elvin Zelal. Hadi gel. Hadi gel. Hadi bebişe de mama ver. Evet, böyle mama verelim. Bak bebiş de mamasını yiyor Elvin Zelal. Bebiş de hmm, çok güzelmiş tadı ya bu mamanın. Sonra suyunu da içsin. Suyunu sütünü de içsin. Sonra yatıracağız onları, tamam mı Elvin Zelal? Hadi bakalım, bu ayıcıklar yememiş mamalarını. Efendim? Tamam, onlara su da vereceğiz. Önce yemeklerini yiyecekler, mamalarını yiyecekler. Sonra da su vereceğiz. Hadi bakalım Elvin Zelal, sen de buna yedir. Sen de buna yedir. Böyle mamasını yesin. Hadi sen de yedir bakalım. Hadi sen de yedir. Hadi ver suyunu, bebişin suyunu da ver. Evet, şimdi bebiş mamasını yedi. Sütünü de içsin. Ondan sonra uyusun. Evet, hadi bakalım çabuk mamalarınızı bitiriyorsunuz ayıcıklar. Hadi bakalım. Hepsi mamasını yesin. Ona da yedir Elvin Zelal. Getir, o da yesin. Hadi yedir bakalım ona da. Hadi mamalarınızı yediyseniz şimdi uyku zamanı. Hadi yatıralım. Hadi anneciğim. Evet, gel. Gel gel. Evet, Elvin Zelal şimdi bütün ayıcıklarını, köpüş ve bebeklerini hepsini doyurdu. Şimdi de uyku zamanı. Battaniyelerini örttük. Sessiz oluyoruz. Onlar uyuyorlar çünkü, değil mi Elvin Zelal? Hadi şşş, sessiz olalım, tamam mı? Uyku zamanı şimdi. Elvin Zelal onları doyurdu. Şimdi de kendisi yiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bir başka videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz yap ayıcıklara. Uyusun onlar Elvin Zelal. Uyandırma anneciğim. Hayır, karışma. Uyuyorlar, üşürler onlar uykudayken. Evet. Hadi sessiz oluyoruz. Hadi bay bay yap. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.